Manisa'nın Turgutlu ilçesinde bir grup hayvansever sokakta buldukları aralarında hasta ve yaralıların da olduğu başıboş köpeklerin bakımını yaptı. Hayvanseverler sokakta buldukları yavru, gebe, yaralı veya terk edilmiş köpeklerin ilaçlamasını yapıp sokaklara köpek maması koydu. Turgutlu ilçesi 5000 nüfuslu Urganlı'daki sokak köpeklerine yemek götüren hayvanseverler yaralı ve hasta köpeklerin ilaçlanmasını yaparak bakımıyla da ilgilendi. Turgutlu Hayvanseverler Derneği gönüllüleri ETV ve Denge Gazetesi muhabirine yaptığı açıklamada belirli bölgelerde sokak köpeklerini besleme noktaları oluşturduklarını söyledi.
Gel. Bir tane daha vardı şurada siyah. O nereye gitti?
Urganlı muhtarı Tarık Kayabaş'la bir araya gelen hayvanseverler ortak sorunları görüşerek birlikte çalışmak için destek istedi.
Ne kadar hayvan sayısı var, ona göre belediyeye rapor veririz. Belediyede ne yapılması gerekiyorsa ona göre bilgilendirilmiş olur en azından. Ona göre yapılması gereken neyse onları yapmaya çalışırız hep birlikte gönüllülerle belediye.